Teşekkürler, iyi günler.
Teşekkürler, iyi günler.
Aşkım kızımız olacak.
Ben sana dediğimi hissetmiştim. Seni seviyorum. Hadi çıkalım.
Size de iyi günler. Efendim Hakan. Sen nereden duydun? Ya kusura bakma ne olur, başka bir doktora daha sormak zorundaydım. Başka çarem yok biliyorsun. Kurtulmak zorundayım bu bebekten. O da olmaz dedi. Yapamazmış bu operasyonu. Hayır. Söyleyemem. Söyleyemem babasına. Söyleyemem.
Handan! Handan orada mısın? Of Handan ya of! Kaç kere aradım seni Handan, niye açmıyorsun ya? Ya bir şey söylesene, ne oluyor yine, neyin var senin?
Berat, bir şey yok tamam mı? Hem ne bu ya, sorguya mı geldin? Bak bunun için geldinse hiç durma git. Çekemem.
Allah Allah. Merak ettik herhalde. Hem iyi görünmüyorsun sen. Ayrıca bir sakin ol. Sana kötü bir haberim var.
Ne haberi?
Kemal'le Bahar evde yoklar. Kimse de nerede olduklarını bilmiyor.
Ne demek bu ya? Kemal evi terk etmemiş miydi?
Öyleydi. Yani nasıl oldu ben de anlamadım. Kaderle konuştum. Ön balayı ön balayı bir şeyler saçmaladı. Resmen kaçmış bunlar ya.
Allah kahretsin! Hadi kalk gidiyoruz.
Nereye?
Bilmiyorum. Nereye gittilerse öğreneceğiz. Eğer yer yarılıp dibine bile girmişlerse bulacağız onları.
Ya iyi de Handan nasıl bulacağız? Hem bulsak ne yapacağız ki?
Bak Berat, ben gidiyorum. Sen ister gel ister kal. Ben bulacağım bir yolunu.
Ya bir dur kızım ya. Bunlar ne?
Her şeyi bilmek zorunda mısın?
Handan bir sakin ol ya, ne bu panik?
Panik falan değilim ben.
Handan bak o elindekiler hastane dosyası, içindekiler de rapor. Eğer benden bir şey saklıyorsan...
Senden hiçbir şey saklamıyorum Berat.
Handan. Bak eğer hastaysan...
Değilim. Hasta falan değilim. Hadi gidip bulalım şunları bir an önce.
Handan, bak senin burada kimin kimsen yok. Eğer bir şeyin varsa...
Uzatma Berat. Hadi çıkıyoruz dedim.